Yeni bir günden herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz ve yine bir iş günü. Çalışma zamanı. Bir sürü salatalıklarım var. Hemen sizlere göstereyim. Şu durun bakayım. Eşimle sayıyoruz. Bakar mısınız? Bu salatalık olacak. Ay odaklamadı. Evet. Bakar mısınız? Burada da var bir tane. Maşallah bahçede olmayan salatalık burada var arkadaşlar. <laughs> Şimdi gidelim, çalışalım. Emekliliğe bir adım daha yaklaşalım. <laughs> Sabah o geldi aklıma, dedim günler geçiyor böyle. Emekliliğe çok az kaldı. <laughs> 2049'da. <laughs> İnşallah. İnşallah 2049'da emekli olacağız. Oy oy. Hiç olacak gibi değil. <laughs> Hiç olacakmış gibi bir his yok içimde. Ama yani bir ümit. Gidiyoruz. Mehmet Bey, gidelim çalışalım. Emekliliğe çok az kaldı diyorum.
Evet.
Sen ne diyorsun?
20 yıl.
20 yıl mı?
Hı hı.
Allah Allah. Çok çok dedin sen.
Çok, yok.
Dur.
Gözünde çok olsun da çabuk bitsin.
Yok. 20 yıl değil, 25. Ben 2049'da emekli olacakmışım.
Seninle kimin zoru var? Ben kendimi düşüneyim.
2044. Mehmet Bey. <laughs> 2044.
Има един, има един.
Bekleyin.
Давай.
Hadi bakalım. Gidelim çalışalım. <laughs> Çalışıp çalışıp gelelim. Ve ben yine bahçede. <laughs> Dejavu yaşıyormuşsunuz gibi geldi mi? Kaç gündür hiçbir şey yapamıyorum. Alanım dar arkadaşlar. <laughs> Çalışıyoruz ya. <laughs> Ay eve geldik erkenden bugün sözde. Bir şey yapayım dedim. Airfryer'de hemen kanat yaptım. Benim sulu köfteler oldu hikaye. Kanat istediler. Yedik ve yattık. Bir uyandım 6'ya çeyrek var. <laughs> Tersim dönmüş sabah 6'ya çeyrek var sanıyorum. Ay Mehmet kalk işe geç kalacağız falan. Öğleden sonra sakin ol dedi. 1,5 saat uyumuşum. Vah vah akşama ne yapacağız bilmiyorum. Umarım uyuyabilirim. Yarın 4'te kalkacağım çünkü. Yani bir şekilde uyumam gerekiyor. Öyle bende durumlar böyle. Bu ana kadar yani kayda değer hiçbir şey yapmadım. Çalışmaktan başka. Fazla da iş yoktu. 2 çeyrek geçe çıktık işten. İyiydi yani, erken geldik. Tam zaman değil mi iş yapmak için, ama işten geldikten sonra dinlen diyorsunuz ya bana. Zeynep bir dur diyorsunuz ya, duruyorum. Bakın böyle tüm işler kılıyor. <laughs> Of of, markete gideceğim. Geleyim de gideceğim. Eşim dedi Ali'yi göndereyim mi ben dedi, ya da ben gideyim mi? Hayır, siz bilmiyorsunuz benim alacaklarımı. Ben giderim. Her şeyi kendim yapmak istiyorum. Yetiyorum yetmiyorum, o başka bir konu. Ama ben yapacağım. Ben yapmak istiyorum.
Peynir almam gerekiyor. Hiç peynirim kalmamış. Nasıl kendimi peynirsiz bırakmışım bilmiyorum. Netto'ya kadar büyük ihtimal bir atlarım. Havamız güzel. Montsuz olmayacak ama düne nazaran güzel. Bugün yağmur yok. Şeye baktık işte hava durumuna haftalık bir gün yağmur bir gün yok. Bir gün yağmur bir gün yok. Böyle bugün komple bulutlu, çok bulutlu yazıyor. Ve öyle gerçekten. Başka güncel durum bu kadar. <laughs> Ya oturayım birazcık, ablam yok bugün. Bugün de çocukların gelen hafta sonmuş. Bizim burada Hessen eyaleti için bence. Ablam dedi cuma günü bitiyor dedi. Gelen cuma. Dedim iyi. Bugün de böyle bir kutlamaları falan var. Yetişebilirsem Zeynep dedi. Of of yetişemedi. Ben bile zor yetiştim. <laughs> Uyup kalırsan öyle olur değil mi? Şimdi birazcık birazcık vakit geçireceğim. Çünkü hiç zaman öyle fazla zamanım yok. Birazcık oturacağız burada. Turumuzu attık. Eve gitmeden önce. Ama çok oturamayacağım dediğim gibi. Ay, Almanya oynuyormuş bugün. Eşim dedi ben bugün uzanayım bir dedi. Akşama maçı seyredeceğim işte. Sonra saat 9'da da mı var? Ben dedim ben hiçbir şey seyretmeyeceğim. Çünkü erken kalkacağım için erken yatmam gerekiyor. Nerede? Şimdi uyuduk ya. Bu akşam uyku yok bize. Atlatacağız bir şekilde. Sorun değil. Hadi bakalım. Kahve falan yapmayacağım. Ya da yapsam mı? İki yudum. İki yudum bir kahve yapabilirim. Çünkü taze uyandık. Kendimize gelelim. Sonra eve gidince hem maç izleriz hem işlerimi halledeyim her şeyi. Saat 4'te sandviçleri falan aradan çıkarayım. Güzel olur. Bunlar ne hoş gelmedi kemik istemeye. Enteresan bir şekilde. Gelmediler. Ha, geliyor. Arkamdaymış kuzum. Vereyim şunların da kemiklerini. Ben bahçeden geldim arkadaşlar. Gidiyorum markete. Bahçede bir canlı yaptım. Bakar mısınız? Sokaklar bomboş. Herkes odaklanmış. Uzatmalara gitti galiba. Yarım saat uzatma mı? Birebir. Neyse ben sizden alıyordum zaten haberleri. Ama sokakları... Ay çarşı çok kalabalık. Buradan görüyorum. Ama sokaklar bomboş. Dedim al kamerayı. Zeynep'ciğim git markete. Umarım markette boş olur da birazcık çekim yapabilirim size. Ne bileyim. Bir şey, fiyatlara bakarız hep birlikte. Şöyle rahat rahat hiç çekim yapamıyorum. İnsanlar o kadar çok video görüyorum ki gerçekten Almanya Türkiye'yi kıyaslıyorlar. Şimdi onlar Türkiye'den geldiği için, yani Türk vatandaşı olduğu için kendi ülkeleriyle kıyaslıyorlar fiyatları. Ben Türkiye'deki fiyatlardan haberim olmadığı için böyle çok güzel, çok beğeniyorum ben öyle videoları. Ama işte ben o kadar rahat olamıyorum ya. Böyle sanki aman biri görünce ne bileyim hani laf söyletmek istemiyorum kendime. <laughs> Daha dikkatli bir şekilde yapmaya çalışıyorum en azından.
Ama yapıyoruz. Bazen yapıyoruz. Saklı gizli. Ay çarşı nasıl kalabalık. Ay ablamın dönerinin önüne bak. Göremiyorsunuz buradan ama maşallah. Biraz yakınlaşınca bir daha açayım. Her evden böyle sesi sonuna kadar açmışlar. Her evden o Almanca yorumlayan adam bağıra bağıra. Heyecanlılar tabii. Almanya'nın kazanmasını istiyorlar. Kazanır inşallah ama maşallah İspanya'da hiç ne bileyim kaybedecekmiş gibi bir his yok içimde. Zorlayacak. Ne oldu acaba? Ne bu gürültü? Aa, her yerden. Ay teraslardan bağıra çağıra. Ay ne enteresan. Kaçırdılar galiba. Gol olacaktı. Bir tepki geldi ama görüyor musunuz çarşıyı? Şöyle yapayım ve kapatayım. Değil mi? İnsanları rahatsız etmeyelim. Durun biraz daha çekeyim. Kimse bana bakmıyor şu an. Herkes televizyona bakıyor. <laughs> Televizyonun önünden geçemedim arkadaşlar. Düşünün. İzin vermediler. O kadar heyecanlılar. Yolun ortasından gittim. Şu karşısı da çok kalabalık. Ay otobüs bile geçemiyor. Yolun ortasında durmuşlar. Hay Allah'ım. Ben markete yetişebilirim inşallah. İnşallah yetişebilirim. Ekmek alsam başka bir şey istemiyorum. Bakkala girersem şu an aklımda gofretler falan uçuşuyor. Eti karam gofreti görürsem dayanamam. Ama dönüşte açıksa bakacağım. Bakkal bence saat 8'de kapatıyor. Emin değilim. Böyle bir çarşı turu daha yapalım. <laughs> Bugün çalıştık ve uyuduk ya. Maalesef geriye yapılacak başka bir şey kalmadı. Bakkal kapamış, iyi olmuş kapamış. Ne güzel yemem bu akşam. <laughs> Gerçekten kapamış. Umarım Netto hala açıktır. Evet, meyveler, sebzeler yok. Kapamış bakkal. Bu saate kadar durulur mu, değil mi? Oturulur mu bahçede bu saate kadar? Evet, oturduk. İyi de yaptık. Hadi bakalım. Ay çok bağırıyorlar. Var. Gol bir şey mi var acaba?
Ben marketten çıktım. Yani çok da kalabalık değildi ama birazcık bir şeyler çekmeye çalıştım. Yine de insan vardı. İspanya 2 olmuş arkadaşlar. Almanya gidiyor diyorlardı. Ya telefonlardan bakıyorlar. Çalışanlar ne yapsınlar iş mesai saatinde. Merak ediyorlar büyük ihtimal. Ama devam ediyor mu bitti mi bilmiyorum. Burada kalabalık devam ediyor. Çarşıda. Saat 8.30. Buçuğu bile geçmiş. 9'a 15 var. Eve geldim. Ben gelene kadar maç bitti. Almanya'yı da kaybettik. Hadi bakalım. O da gitti. İspanya birinci takım. Ümidimiz Türkiye. Ay mutlaka yarın o maçı almamız lazım. Neler aldım? Nesquik. <coughs> Oğlum çok sever. Sana değil kuzum. Ha şu ekmekleri de göstereyim. Bunları da sığdıramadım torbama. Şu buzlu ekmekler. Bunları çok seviyorum. Kıvamı çok güzel bu ekmeğin. Sevmesem keşke ama seviyorum. 2 tane bundan aldım. Torbaya sığmadığı için çantama, sırt çantama bir tane de tost ekmeği aldım. İyi oluyor bazen sabahları. Böyle hiç uğraşmıyorsun direkt. Bu ekmeği Böyle yiyemiyorum. Şekerli sanki. Böyle hiç tadı tuzu çok acayip. Ama tostta çok güzel oluyor. Kızartılmış hali. Etli domates aldım. 4 tanecik sadece. 1,99 bunun kilosu. Ama tadı en azından bir şeye benziyor. Diğerleri gibi değil. Böyle. Bu da pek olmamış ama ekstra bunları seçtim. Böyle birkaç gün durunca tam olacak. Sonra salatalık aldım. Ben diyorum ya ekmek almaya diye çıkıyorum ama neler alabilirim belli olmaz bende. Şunu gördüm. Sadece Ömür markasının peyniri vardı. Büyük. Bunu aldım. Bunu almıştık. 4,99'a indirimde. Hatırlıyorsanız bir kere almıştım. Şu an 6,79. İndirimsiz hali yani. Ömür peynir %55 yağ içerir. Yağ oranı. Şunları da çok seviyorum. Feta. Bio bir de. Tadı bambaşka. Yani ne kadar bio, ne kadar doğal orasını bilemeyeceğim. Tabii. Ama çok güzel. Bunu bana Reni arkadaşım dedi. Yunan usulü bir şey. Yunan peyniri. Çok güzel. Gerçekten güzel. Feta demek koyun sütüne yapılmış peynir demekmiş. Bana öyle demişti. Ben bilmiyorum. Sonra bir de şu Priva markasının yani böyle elime geldi. Alayım dedim. Bulaşık deterjanım bitti. Almıştım ya bir tane pembe simli falan, o bitti. Görmüşken yani planda yoktu. Hesapta hiç yoktu. Bu gördüğünüz her şey 24 euro yaptı. Domates ama hiçbir şey yok. İşte peynir var, ekmek var, domates, salatalık ve Nesquik. <laughs> Hadi bakalım. Gireyim şimdi içeriye. Ben kanat yaptım demiştim ya. Ama pizza da almıştım. Şimdi tabii ki acıkacaklar, saat 9. 9'a 5 dakika var. Diğer maç başlayacak. <laughs> Fransa ile kim oynuyor bilmiyorum. Tam Fransa'yı biliyorum. Pizza var mı dedi oğlum. Dedim var. Şimdi pizza yapacağım. Hazır pizzalardan. Üzerine biraz kendimize ekliyoruz bir şeyler. Onu yesin oğlum, eşim, kızım karnını doyurmuş. Ben de anne yatacağım, yarın erken kalkmam gerekiyor. Dedim biz de erken kalkacağız kızım. O yüzden bugün de böyle olsun diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın. Yarın Türkiye. Yarın günlerden Türkiye. Alıyoruz. %100. %100.